Lazım olacak. Bekleyin. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar konumuz Kurtuluş Savaşı'ydı. Kurtuluş Savaşı'nda 4 ayrı cephem vardı. Bu cephelerden biri doğu, diğeri güney, biri batı, diğeri kuzey değil dördüncü cephem iç cepheydi. Tamam mı? Bak anneciğim sen de dur böyle. Şimdi Batı cephesinde 5 ayrı savaşım var. Bu savaşlardan ilki gördüğünüz üzere 1. İnönü Muharebesi. Şimdi bu 1. İnönü Muharebesi'nin nedenleri var. Bak şimdi bu nedenler neymiş? İlk önce ona bakalım. 1. Çerkez Ethem'in ayaklanmasından Yunanlıların yararlanmak istemeleri. Şimdi cümleyi böyle okuduğumda hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ne demek bu? Arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden önce Osmanlı'nın son padişahı Vahdettin döneminde ordu kaldırılmıştı. İtilaf devletleri tarafından. Ve bunun üzerine halk ülkeyi teslim etmek istemediği için kendileri düzensiz bir ordu kurdular. Bu düzensiz ordunun adı Kuvayi Milliye. Bak bu çok önemli. Kuvayi Milliye eşittir. Ne demekmiş? Düzensiz ordu demekmiş. Bu düzensiz ordunun şefleri vardı. Bu şefler ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için halktan işte örnek veriyorum para yoktu zaten o dönemde ekonomi sıfır. Nerede bulacak millet parayı? Ne yapıyordu? Örnek veriyorum iki çorabın mı var? Birini ne yapıyordun? Bu Kuvayi Milliye şeflerine veriyordun. Bir dakika. Gelen arkadaşlarınız varmış. Buradan göremiyorum. Uygulama farklı olduğu için. Yine siz de şu Instagram'dan yazarsanız yukarıdan görürüm arkadaşlar. Heh. Dur anneciğim sen tamam mı? Aferin akıllı. Neyse. Bu Kuvayi Milliye şefleri zamanla egomanyak oldular. Yani kendilerini üstün görmeye başladılar. Hatta öyle üstün görmeye başladılar ki örnek veriyordum yani dedim ki iki çorabın varsa birini Kuvayi Milliye şeflerine veriyordun. Kuvayi Milliye ordusuna veriyordun. Zamanla şefler dediler ki iki çorabın varsa ikisini de ne yapacaksın? Bize vereceksin dediler. Haliyle TBMM kurulunca da halkın rahatsız durumundan dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi dedi ki Kuvayi Milliye yani düzensiz orduyu kaldıralım, yerine düzenli bir ordu kuralım dediler. Bak işte düzenli ordu kurulunca da Kuvayi Milliye şeflerinden biri olan Çerkez Ethem ayaklanma çıkardı Anadolu'da. Bunun üzerine Yunanlılar da fırsat bilip bize saldırdılar. Nasıl olsa içte sıkıntıdalar, dışta da sıkıntıda olsunlar diye. Geçiyorum. 2. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile beraber başkentim İstanbul'dan artık Ankara olmuştu. Saçını düzelt ya. Hı?
Ankara olmuştu. Bunlar da Yunanlar da Ankara'yı almak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ne yapmak istiyorlardı? Dağıtmak istiyorlardı. Devam edelim. Türk ordusu yeni kurulmuştu ya, düzenli bir ordu. Hemen bu ordu teşkilatlanmadan dağıtmak istiyorlardı. Devam. Şimdi Yunanlar İzmir, Bursa taraflarını almıştı. Eskişehir'i de alıp Anadolu'yu ele geçirmek istiyorlardı. Devam edelim. Nedenleri bu şekilde. Peki sonuçları neymiş? Birinci İnönü Savaşı 6 Ocak tarihinde başlamıştır. 10 Ocak tarihinde Yunanlar durdurulmuştur. Elini ağzından çek. Devam edelim. 2. Halkın savaşma gücü ne yapmış? Artmış ve Büyük Millet Meclisi'ne olan destek de artmıştır. Çünkü ne yaptık? Kazandık. Yunanları yendik. Türkler kazandı. Devam edelim. Yunanlılar ilk kez...
Hocam,
Efendim?
kusura bakmayın lafınızı kesiyorum da istekleri kabul edecekmişsiniz.
Estağfurullah. Ha, tamam kuzum. Teşekkür ederim söylediğin için.
Rica ederim hocam.
Hı, tamam. Kabul ettim. Devam edelim. Şimdi Birinci İnönü Savaşı ile beraber Türkler kazanınca Birinci İnönü Savaşı'nın yani Batı cephesinin komutanı aslında İsmet İnönü'dür. Oradan alıyor adını, tamam mı? Birinci İnönü ve İkinci İnönü Savaşı'nın komutanı İsmet İnönü'dür. İsmet İnönü bu savaş sonucunda generalliğe yükselmiştir. Devam edelim. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu kabul edilmiştir. Bu başlıktan sonra zaten onu göreceksiniz. Ayrıntılı olarak anlatacağım. Elini ağzından çek. Devam edelim. Londra Konferansı, Afganistan ile Dostluk Antlaşması, İstiklal Marşı'nın kabulü Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra yapılmıştır. Geçelim buraya. Şimdi ÖSYM arkadaşlar üniversiteye hazırlanacaklar bunu kesinlikle not alsın. Diğer arkadaşlar da not alsın. Şöyle yazalım. Yıldız atın. Osmanlı Devleti'nin ilk burada yazmıyor ha. Osmanlı Devleti'nin ilk ve son anayasası Kanuni Esasi'dir. Osmanlı Devleti'nin ilk ve son anayasası Kanuni Esasi'dir. Peki Teşkilat-ı Esasi nedir hocam? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk anayasasıdır. Peki diğer bir özelliği ne? Teşkilat-ı Esasi'nin 3. ve 10. maddesinde Türkiye adı belirtilmiştir arkadaşlar. İlk kez bak. Türkiye adı 3. ve 10. maddesinde belirtilmiştir. Çek elini.
Bak. İki parmağında 10 parmağını al oğlum. Devam edelim. İstiklal Marşı'nın kabulü. Şimdi bir devlet kuruldu. Ordusu var. Haliyle bu orduya ithafen, maşallah çok söz dinliyor. Bu orduya ithafen bir marş yazılmalı. Tamam mı? Bu marşı da oluşturmak için şiir istiyorlar. Bir yarışma düzenleniyor. Ordu için bir şiir. Tamam mı? Yarışma düzenleniyor. Birinci olana ödül verileceği söyleniyor. Herkes çoğu insan yarışmaya katılıyor. Fakat hiçbir şiir beğenilmiyor. Bunun üzerine Mehmet Akif Ersoy arkadaşlar da ve o yarışmayı düzenleyenler de ısrar ediyorlar bir şiir yazması için. Mehmet Akif Ersoy da, pardon bir dakika. Sizde de mi gelmiyor arkadaşlar? Kadir'de ses gelmiyormuş.
Yok hocam, bende gayet güzel geliyor ses.
Demek ki Kadir senden kaynaklı vallahi. Neyse devam edelim. Mehmet Akif Ersoy, sesi duyuyorsunuz mu bilmiyorum. Cop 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 elemiyoruz şu anda. Mehmet Akif Ersoy para kabul etmeyerek, parasız olarak bir şiir yazıyor. İstiklal Marşımızı yazıyor. Bunun üzerine yarışmada birinci seçiliyor. Parası da ihtiyacı olanlara veriliyor. Ha, Mehmet Akif Ersoy'un ihtiyacı yok mu? Onun da var ihtiyacı. Ama bir millete mal olacak, bir orduya mal olacak şiir, marş para karşılığı yazılamaz. Bu gönülden olmalıdır diyor. Ne kutlu ki ona, mekanı cennet olsun. Neyse 12 Mart 1921 yılında İstiklal Marşı kabul ediliyor. Peki önemli noktaları ne? Çok önemli. Bak bunları yıldız atın. İstiklal Marşı'nı mecliste ilk okuyan kişi Hamdullah Suphi Bey'dir. Anneciğim yapma. Beş parmağını sokacağım toprak. İstiklal Marşı'nı mecliste ilk okuyan kişi Hamdullah Suphi Bey'dir. İstiklal Marşı'nı beste yapan kişi Osman Zeki Üngör'dür arkadaşlar. İstiklal Marşı'nı beste yapan kişi Osman Zeki Üngör'dür. Screenshot alabilirsiniz. Geçiyorum. Oğlum ne yapıyor? Devam edelim. Londra Konferansı. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra Londra Konferansı da yapılmış. Peki bu neden yapıldı? Türkiye Büyük Millet Meclisi Birinci ve İkinci İnönü Savaşları'nda başarılı olunca arkadaşlar, başarılı olunca ne oldu? Hemen İtilaf Devletleri önceden bu devleti tanımıyordu. Başarılı olunca Londra Konferansı'nı toplayıp TBMM'yi de davet ettiler. Bu davet üzerine TBMM gitti fakat anlaşma maddelerini mantıklı bulmadı ve Türkler Londra Konferansı'ndan ayrıldılar. Tamam mı? Peki hocam Londra Konferansı böyle bittiyse neden anlattınız? Sebebi şu. Londra Konferansı'nın önemi var. TBMM'yi konferansa çağırarak ne yapıyorlar? Hukuken tanıyorlar. İtilaf devletleri TBMM'yi konferansa çağırarak hukuken tanımıştır. Tamam mı? Londra Konferansı'nın önemi o. TBMM İtilaf Devletleri tarafından tanınmıştır. Nerede? Londra Konferansı'nda. Devam edelim. Ya görüntüm geriden geliyor herhalde de neyse. Şimdi Türk-Afgan Dostluk Antlaşması ile Moskova Antlaşması var. Bunların bir maddesi önemli aslında arkadaşlar. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması'nın önemi şu. TBMM'yi tanıyan, bak bunlar çok önemli ha. TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman, ilk İslam devleti Afganistan'dır. TBMM'yi tanıyan ilk İslam devleti Afganistan'dır. Bir de Moskova Antlaşması'yla Sovyet Rusya TBMM'yi tanıyan ilk batılı devlet olmuştur. TBMM'yi tanıyan ilk batılı devlet kimmiş? Sovyet Rusya. TBMM'yi tanıyan ilk Müslüman devlet kimmiş? Afganistan. Devam edelim. Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra bir kodlamamız var. Bu kodlamanın adı Milat arkadaşlar. Birinci İnönü Savaşı bizim için milat olmuştur. Aşağı doğru neler varmış? Moskova, İstiklal Marşı, Londra Konferansı, Afganistan Dostluk Antlaşması ve en sonunda da Teşkilat-ı Esasiye. Devam edelim. Şimdi bir de Birinci İnönü'den sonra bir denildiğine göre ikisi de var. İkinci İnönü Savaşı'mız var. Bu ikinci İnönü Savaşı'nın nedenleri var. Bu nedenlerden biri nedir? Birinci İnönü Savaşı'nı kaybeden Yunanistan prestijini tekrar sağlamak için ne yapacak? İkinci İnönü Savaşı'nı yapacak. İki, Londra Konferansı'ndan da bir sonuç alamadılar da Türkler terk etti ya. Burayı da bağlamak için ne yapıyorlar? İkinci İnönü Savaşı'nı yapıyorlar. Üç, Yunanlıların Ankara'yı alarak TBMM'yi dağıtmak istemesi. Bak iki savaşta da, diğer savaşta da vardı, bunda da var. Bir de Yunanlıların Pontus Rum'a yardım etmek istemesi. Oğlum dur. Şimdi bu savaşı da Yunanlarla Türkler yapıyor ve bu savaşı Yunanlar ne yapıyor? Kaybediyorlar. Annem. Şş, tamam. Tamam. Bak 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 bak. Şuradasın bak. İki, Türk halkının TBMM'ye olan inancı ne yapıyor? Artıyor. Üç, Mustafa Kemal ünlü sözünü söylüyor. Ben çok severim bu sözünü. Siz orada yalnız düşmanı değil, milletin makus kaderini yendiniz diyor. Kime? İsmet İnönü'ye. Fransızlar görüşmeler yapmak için Ankara'ya temsilci gönderiyorlar. Bu ne demek? Yani artık Fransa'da TBMM'yi tanıyor demek. Bir de Anadolu'da İtalyan kuvvetleri vardı, orduları vardı. Bunlar da geri çekiyorlar. Bir dakika. Bunlar da kuvvetlerini geri çekiyorlar.
Şimdi Birinci İnönü Savaşı bitti, İkinci İnönü Savaşı bitti. Fakat Yunanlılar doymadılar ve Üçüncü İnönü yok. Eskişehir Kütahya Savaşlarını yaptılar. Bak şimdi 200 yıl boyunca biz Yunanlıları hilal taktiğiyle yendik. Ne demek bu hilal taktiği? İşte içeri doğru yeniliyormuş gibi çekiyorsun düşmanı, tamam mı, topraklarına? Çekiyorsun, çekiyorsun. Düşman sıkışmaya başlayınca, yani tanımadığı topraklara girince hop ne yapıyorsun? Düşmanı bir alana alıyorsun. Yarım bir hilal, hilal düşün yani yarım bir daireyi alıyorsun ve ne yapıyorsun? Kumpas kuruyorsun aslında bir şekilde. Neyse Yunanlılar da Afyon, Kütahya, Eskişehir, Bilecik, hatta en son Ankara Polatlı'ya kadar geliyorlar. Tamam mı? Ankara'nın ilçesi o zaman Polatlı. Şimdi öyle de gerçi. Polatlı'ya kadar geliyorlar. Sonra Yunanlılar komutanı diyor ki önündeki insan, ileri geleni, ya diyor biz 200 yıldır Türkler bizi kandırıyorlar. Ne diye kandırıyorlar? İşte sanki yeniliyormuş gibi yapıyorlar, geriye çekiliyorlar, geriye çekiliyorlar. Sonra biz de ne yapıyoruz? Ortada kalıyoruz. Ve bizi yeniyorlar. Yine Türkler Ankara Polatlı'ya kadar bence çekildiler ve bizi yenecekler diyor. Görüntüm arada gidiyor arkadaşlar da anlamadım neden. Ve bizi yenecekler, hilal taktiği uygulayacaklar diye Yunanlılar buraya kadar gelip geri çekiliyorlar. Oysa ilk defa hilal taktiği değil, gerçekten yenilmek üzereyken makus kaderimiz ne yapmış? Ortaya çıkmış. Allah'ın yardımıyla yani kurtulmuşuz. Belki şu anda Türkiye ya da Türkiye bir şey yoktu. Bilmiyorum yani. Ne olacağını kimse bilemez. Devam edelim. Yunanlılar Sakarya Nehri'nin batısına, Türkler de doğusuna çekilmiştir. Peki Türkler Sakarya Nehri'nin doğusuna neden çekilmiş? Ordunun ihtiyaçlarını, eksiklerini gidermek, zaman kazanmak, düşmanı tanımadığı bir alana çekmek amaçlanmıştır. Geçelim. Şimdi görüntüm geriden geliyor arkadaşlar da. Evet, şu anda normal sanırım. Yok, biraz geri geliyor. Neyse. Mustafa Kemal Atatürk ileri görüşlü bir insandır. Nerede de burada da göreceğiz. Maarif Kongresi. Maarif yani parantez içinde eğitim kongresi. Mustafa Kemal Atatürk cephedeyken diyor ki arkadaşlar diyor bu savaş bittiğinde biz kazandığımızda bizi ileri götürecek, yerimizde saymamamız için bize yardımcı olacak insanlara, eğitimli insanlara ihtiyacımız var diyor. Bak şimdi arkadaşlar, eğitim demek her zaman okumak demek değil. Tamam mı? Örnek veriyorum, benim babam mesela ortaokuldan terk. Annem de 5. sınıfta okumuş bırakmış. Tamam mı? Yani çoğumuzun belki böyledir. Belki hiç okumaya da bilirlerdi. Ama ikisi de kendini geliştirmiş insanlar. Bana yol gösteren insanlar. Keza sizin de olabilir. Yani anneniz babanız hiç okumamış olabilir ama kendini geliştirmiştir. Ya da sizler için de geçerlidir bu.
Siz de kendinizi geliştirirsiniz ama okumamış olabilirsiniz. Devam edelim. Atatürk de bundan bahsediyor. Ama tabii ki eğitim kısmı da farklı bir olay. Tamam mı? Atatürk Maarif Eğitim Kongresi'ni yapıyor. Bu kongrede öğretmenlerin durumunu, eğitim durumunu, işte okul durumlarını ve eğitim sorunlarını konuşuyor. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Savaş esnasında yapılıyor bu. Eğitimin önemini siz fark edin. Şimdi korona olduk diye eğitim olmasın diyorsunuz ya, adam cephede yani. Ya biz koronayla savaşıyoruz ama adam birebir düşmanıyla savaşırken bile neyi düşünüyor? Eğitimi düşünüyor. Devam edelim. Mustafa Kemal Paşa'ya başkomutanlık yetkisi. Peki bu nasıl oldu? Şöyle. Şimdi birinci İnönü, ikinci İnönü Savaşı'nda yendik. Eskişehir Kütahya'da kaybettik ya. Bak bu insanoğlu gibi bir şey aslında. Örnek veriyorum, bir arkadaşınıza iyilik yaparsınız, iyilik yaparsınız, iyilik yaparsınız, 100 kere iyilik yaparsınız. Bir tane kötülük yaparsınız, o size hop siler. Tamam mı? Bak, aynı şey. Burada da birinci de yendiler, ikinci de yendiler, üçüncüyü yani Eskişehir Kütahya'yı yenemeyince hop halk sırtını döndü. Hatta meclisteki milletvekilleri bile sırt döndü. Bunun üzerine Mustafa Kemal çıkıyor şeye, adı ne? Kürsüye çıkıyor ve diyor ki arkadaşlar, birinci ve ikinci İnönü'de yendiğimiz gibi diğer savaşlarda da galip olmamızı, yenmemizi istiyorsanız bana 3 aylık bir başkomutanlık verin diyor. Tamam mı? 3 aylık bir başkomutanlık verin diyor. Kimisi su şişesi fırlatıyor, kimisi işte küfür ediyor falan filan, sayıştırıyor. Diyor ki sen padişah olmaya çalışıyorsun. Sonra bakıyorlar, bizim başka çıkarımız yok diyorlar yani. Mecbur ne yapacağız? Mecbur kabul edeceğiz. Bunun üzerine Atatürk'e 1921'de 5 Ağustos'ta başkomutanlık yetkisi verilmiştir. 3 ay. 20 Temmuz 1922'de de bu yetki sınırsız hale getirilmiştir. Tekalifi milliye kararları, milli vergi. Ordu kuruldu. Bu ordunun yiyecek, giyecek, işte silah, cephane ihtiyaçları var. Tamam mı? Bunun üzerine milli vergi, yani tekalifi milliye kararları alındı. Bak şimdi ben milli vergi diyorum ama ne olduğunu anlayın diye diyorum. Ama ÖSYM sana milli vergi diye sormayacak bunu. Zorlaştırmak için tekalifi milliye kararları diyecek. Tamam mı? Yani sen ha milli vergi öğrendim diye geçme. Önemli olan tekalifi milliyeyi ve onun anlamı olan milli vergiyi bilmen lazım. Devam edelim. Şimdi neyse, ordunun ihtiyaçları var demiştim. Bir dakika. Heh.
Bir yandan Instagram'dan yazıyorsunuz ya arkadaşlar, oraya oraya derken ikisine birden adapte olmaya çalışıyorum. Gıda maddelerinin %40'ına karşılığı sonra ödenmek koşuluyla el konulacak dendi. Bak, gıda maddelerinin %40'ına karşılığı sonra ödenmek koşuluyla el konulacak dendi. Sahipsiz mallara devlet el koyacaktı. Zanaatkarlar ordu için devlet hizmetine alınacaktı. Neyse, siz buraya screenshot alır incelersiniz. Devam edelim. Süremiz kısıtlı olduğu için şey yapıyorum. Bak, Osmanlı döneminde kadının çalışması zinhar günahtı. Kusura bakmayın, bu böyleydi. Cepheye gidebiliyor, tamam mı? Ama çalışamıyor. Osmanlı Devleti'ndekiler de benim atalarım, o ayrı bir şey. Tabii ki atam. Ama Sezar'ın hakkı Sezar'a. Ama Türkiye Büyük Millet Meclisi kurulduktan sonra kadınlara bak. Ankara'da mermi yapımında çalışan nineler, gelinler ve torunlar. Anladın mı? Yeni kurulan bir meclis kadınlara hak tanıyor. Biz kadınlar da zaten her işi becerebiliyoruz yani, kimse kusura bakmasın. Devam edelim. Bu arada gerçekten bunu zaten önceden de biliyordum da madem evlerinizdesiniz, yani annelerinizin elini ayağını öpün. Çocuğum var diye demiyorum bunu. Yani onlarınki de bir iş. Hem de parasız, karşılıksız yani. Devam edelim. Sosyal mesaj gibi oldu ama anneleriniz buradan öpüyorum ve selam söylüyorum hepsine. Devam edelim. Şimdi birinci İnönü, ikinci İnönü bitti ve Eskişehir Kütahya Savaşı da bitti. Dördüncü savaşıma geldim. Sakarya Meydan Savaşı. Tamam mı? Bu benim son konum bu arada. Sakarya Meydan Savaşı'ndan sonraki antlaşmaları haftaya bırakacağım. Ama konum bitti dediğimde sakın tak diye çıkmayın. Yoklama alacağım. Tamam mı? Devam edelim. Sakarya Meydan Savaşı. Hala Batı cephesindeyim. Neden? Türk ordusunun önemli yerleri kaybetmesi ve ordunun Sakarya'nın doğusuna çekilmesi. Niye çekilmişti? Zaman kazanmak için. Ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için, gücünü toplamak için. Yunanların Türk ordusuna son darbeyi vurmak istemesi. Bak, Sakarya Meydan Savaşı'nda. Peki Yunanların başka amacı neymiş? Ankara'yı almak, Sevr'i kabul ettirmek, pardon, Pontuslara yardım etmek. Anne olunca uyuyamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şu haritaya bak. Bu haritada kırmızı oklarla olan yerler Yunan düşüncesi. Tamam mı? Yunan. Yunan ordusu diyeceksin. Mavi olan yerler Türk ordusu. Türk ordusu bir avuç kadar. Tamam mı? Yunan ordusu daha fazla. Mustafa Kemal burada üstün zekasını belli ediyor ve diyor ki 100 kilometrelik alana küçük küçük parçalar yerleştireceksiniz. Düşmanlar ilk önce bizim var olduğumuzu bilmeyecekler, çekildi sanacaklar. Tak diye ne yapacaksın? Karşısına çıkacaksın. Ya da böyle boşladıklarında o zaman savaşacaksın diyor. Çünkü başka çaren yok. Çok az ordun var. Devam ediyorum.
Hocam 3 dakika kalmış.
Ciddi mi? Dur o zaman yoklamayı alayım da.
Bilginiz olsun diye dedim.
Tamam o zaman haftaya hatırlatın. 3 dakika kaldıysa yoklama alacağım. Şu Sakarya'dan devam edeceğim, tamam mı?
Hocam haftaya soru çözsek bu konu bitince.
Tamam olur. Ama hatırlatın bana arkadaşlar. İnanın ki unutuyorum. 18 tane sınıfım var.
Tamam hocam.
Bir dakika. Sakın kimse çıkmasın, yoklamayı alayım. Bir dakika. Tamam. Ben yoklamayı aldım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de haftaya lütfen dediğiniz gibi bana hatırlatın. Soru çözelim, olur mu? Toprağın verdiği rahatsızlıktan dolayı da özür diliyorum.
Tamam hocam, iyi akşamlar.
Mecbur kaldığım için almak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. İyi akşamlar diliyorum. Evlerinizdekilere de selam söyleyin, ailelerinize. Kendinize dikkat.